Merhabalar. Bugün çok özel bir konuğum var. Göreneller Görme Engelliler İlköğretim Okulu'nda yaklaşık 33 sene görev yapmış müzik öğretmeni Sabri Altınkaya ile birlikte Öğretmenler Günü'nü karşılayacağız. Kendisi benim ve 88 ile 2021 arasında öğrenim görmüş birçok öğrencinin müzik öğretmeni olmuş bir kişi ve böyle bir hocamızla Öğretmenler Günü'nü karşılamak hem gurur verici hem de heyecan verici. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emre'cim.
Çok sağ olun öncelikle geldiğiniz için, katıldığınız için.
Sağ ol, ne demek.
Hocam biraz kendinizden bahseder misiniz? Bizim kanalı sadece Göreneller mezunları izlemiyor. <chuckles> Biraz bahseder misiniz kendinizden?
<laughs> Evet, Emre ben 60 İzmir doğumluyum. 1960. 25 yaşıma kadar İzmir'deydim hep. Üniversiteyi de orada bitirdim 9 Eylül'de müzik bölümünde. Ondan sonra Maraş'ın Andırın kazası var. İlk atanmam oraya olmuştu 85 yılında. Sonra işte 1988 yılında da Körler Okulu'na tesadüfen gelmiş oldum.
Evet, oradan başlayacağız.
Yani evet, evet ama iyi ki de gelmişim.
<chuckles>
28 yaşında geldim. Şu anda yaşım 65, 61 yaşında emekli oldum. 37 sene öğretmenlik yaptım.
Ankara'da Göreneller Görme Engelliler İlköğretim Okulu bilmeyenler için söyleyelim.
Evet.
Hatta şu anda artık o okul <chuckles> yerinde değil.
Hı hı.
<chuckles> Okul devam ediyor ama geçici olarak başka bir yerde inşaat halinde.
Evet, evet, evet.
Açıkçası bizim alışık olduğumuz okulda olmayacaktır. Yerine gelse bile yeni bir mimari, yeni bir tasarım, yeni bir yapı.
Tabii, tabii.
Birçok kişinin hayalleri artık kendi içinde yaşayacak yeni binasında.
Evet.
Gezeriz, ziyaret ederiz. Neyse onu da ayrı konuşuruz. Şimdi hocam siz 88'de yani daha 3 yıllık müzik öğretmeniyken Ankara'ya Göreneller'e tayin oldunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı
Nasıl oldu?
hı.
Yani o dönem tercihler nasıl oluyordu?
Hı.
Önce oradan başlayalım.
Şöyle ha Emreciğim ya benim oradaki müdürüm 87 yılında herhalde. Yani ben bir buçuk sene, bir veya bir buçuk sene çalıştım onunla. Körler Okulu'nda tayini çıkmıştı onun müdür olarak.
Maraş'taki müdürünüz Körler Okulu'na geçti.
Maraş'taki müdür Körler Okulu'na geldi.
He.
Hüseyin Demir ismi. 88 yılında da yani normalde 5 yılda bir o zaman rotasyon oluyordu. Tesadüfen ben de 3 sene 7,5 ay civarında bir görev yapmıştım orada. Bize de o hak verdiler. Ben de istedim tayin hakkımı. Yaklaşık 5 tane il belirliyorduk. Ben tabii yazdım İzmir, memleket İzmir, işte çevresinde Ege bölgesinde neresidir, <laughs> Denizli'dir, Aydın'dır, Çanakkale'dir falan. O illeri yazdım. Ankara falan hiç yani aklımda yok öyle bir yer. Tayinin yapılmasına o gün yani son gün artık tercihlerin son günü Esma diye bir arkadaşım vardı. O da İzmirli. O da tayin istemişti. O Hüseyin Demir'i aradı yanımda. O zaman tabii cep telefonu yok, bir şey yok.
Kulübeden arıyoruz jetonlularla.
<chuckles>
Aradı, ben de onun yanındayım. İşte Hüseyin Bey'e sordu hani hocam yerimi öğrenir misiniz diye. Pazartesi günü belli olacaktı. İşte cuma son gündü. O da tamam dedi. Ben de hatta dedim ki Esma benimkini de sor dedim. Benimkini de öğrensin müdür bey. O da hocam Sabri'nin yerinde öğrenir misiniz dedi. Sabri de mi rotasyona girdi dedi. Bir verir misin falan. Beni istedi. İşte ondan sonra ben de dedim şu şu illeri yazdım hocam. İşte benimkini de hani öğrenirseniz sevinirim. Tamam dedi, pazartesi sen beni ayrıca ara dedi. Tamam.
<laughs>
<chuckles> Pazartesi günü aradım ben tabii. Öğrendiniz mi hocam? Öğrendim dedi. Neresi? Ankara. Dedim hocam ben Ankara yazmadım ki. Dedim, Ankara yok, Ankara yok.
Yazmadınız mı?
Benim hep dedim ya 5-6 tane il yazmıştım. O da hepsi Ege bölgesinde.
Hocam siz o zaman okul değil il yazıyorsunuz değil mi? Şu anda okul üzerinden gidiyor ya tercihler.
Tabii, yok yok, il olarak yazıyorsun tabii.
Hımm, tamam.
Hangi illeri istiyorsan onları yazıyorsun. O illerden bir tanesine çıkıyor tayin. Neyse Ankara dedi. Ya dedim hocam ben yazmadım. Gerçekten dedi Ankara. E dedim nerede bir okul bu Ankara'da? Dedi bizim okulun yanında bir okul. Görme engelliler okulu olduğunu da söylemiyor.
<laughs> Alıştıra alıştıra.
Neyse. Evet. <laughs> Sen bir gel okulunu gör falan dedi.
<laughs>
Ben de işte 15 günlük bir mail müddeti vardı. Dedim gideyim göreyim. Geldim okula. Körler Okulu'na tabii. Girdim odasına. Hadi hocam dedim bir işte hal hatır sohbetten sonra okulum neresi falan dedi. Burası dedi senin okulun. Nasıl dedim burası ya?
<chuckles>
Dedi buraya çıktı senin tayin. Neyse işte o son yarım saat bir saat kala benim ismimi veriyor. O zaman bir müdür muavini vardı Sezai isminde. Ona veriyorlar ismimi, hemen gidiyorlar tayini yaptırıyorlar buraya Körler Okulu'na. Ve o şekilde Körler Okulu'na gelmiş oldum.
Vallahi.
<chuckles>
Hüseyin Hoca'ya mı sağ olsun diyelim?
<chuckles> Ama iyi ki de gelmişim tabii Emre'cim yani.
<chuckles> Yaşıyor mu bilmiyorum. <chuckles> Gerçekten aynı fikirdeyim. İyi ki de gelmişsiniz Hüseyin Hoca'ya <chuckles> teşekkür etmek lazım.
<chuckles>
Oldu bittiyle sizi getirmiş Ege bölgesinden.
Evet, evet, evet.
Belki de İzmir'deki körler Okulu'na giderdiniz. Kim bilir belli mi olurdu hocam?
Yani Emre inanır mısın?
<chuckles>
Yani hayatımda görme engelliyi ilk defa bizim okulda gördüm. Geldiğim 28 yaşımda gördüm.
Onu sorayım o zaman hocam. İlk günler nasıl geçti?
Evet.
Ne yaşadınız yani körler Okulu'na geldiniz?
Ya evet.
İlk defa görme engelli gördünüz.
Emre şimdi okul yatılıydı. Zaten pek eşya da getirmemiştim. Hani okulda kalacak pansiyon yer de vardı. Yani ben hiç yabancılık çekmedim. Yani sanki orada yıllarca öğretmenlik yapıyormuşum gibi hiç farklılık olmadı yani benim için.
Ha.
Sizin dönem gibi değil. O zaman çocukların yaşları çok büyük. Ben ilk girdim sınıflara 19-20 yaşında, 21 yaşında çocuklar var. Koca delikanlı hepsi, genç kız. Tabii o zamanlar o yaş sınırı yoktu da.
Bir yetiştirme yurdu hüviyeti de vardı değil mi? O tarz bir şey vardı galiba.
Tabii, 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 tabii. Hiç yabancılık çekmedim Emre.
Eğitim açısından baktığımızda şimdi görme engelliler okulundasınız, körler okulundasınız, braille alfabe, kabartma yazı bilmiyorsunuz.
Hı. Evet.
Müzik derslerini nasıl yürüttünüz ilk zamanlarda? Kitaplar falan var mıydı?
Şimdi evet.
Ya kitaplar varsa da siz onları nasıl takip edebildiniz? Yani O adaptasyon nasıl oldu?
Şimdi şöyle oldu. İlk geldiğimde tabii hem biliyorsun normal müzik dersimiz var, bir de seçmeli dersimiz var. Müzik dersleri normal okulların da işletilen müzik kitabının aynısı.
Müfredat.
Zaten o zaman çocukların kitapları da yok. Yani okullarda kitap da yok. Eskiden basılmış müzik kitapları var ama müfredatla uyumlu değil. Müfredatla ilgisi yok. Tabii şey vardı, bu gözlü braille hem müzik kılavuzu vardı.
Kılavuz mu?
Evet.
Evet.
İlk zamanlar hep oradan baktım nasıl yazdıracağız. Çocuklar zaten genelde rahmetli Aysel Hanım vardı, görme engelli. Müzik derslerine gidiyordu ilkokulda. Yani çocuk ortaokula öğrenmiş olarak geliyordu bir kısım notaları, değerlerini falan. Ama tabii biliyorsun sen de öğrencim oldun. Benim için yani notanın değerini, ismini bilmek önemli değil. Onu o değeriyle çalabilmek önemli.
Tabii. O konuda hassassınız.
Şimdi çocuklar biliyor notaları ama değerleriyle çalma yok. Başlangıçta tabii biraz yazımda artık zorlanıyorduk tabii. Çocuklara ben normal gözlü yazıdan okuyorum notaları, onlar yazıyorlar kabartma olarak. Tabii seneler geçtikçe artık biz de öğrendik. Zaten dediğim gibi ilk anlarda hep çocuk biliyor olmuş olsa da o notaların işte isimlerini, değerlerini, sürelerini, zamanla hepsini tekrar ben işlerdim hep. O şekilde yapıyorduk. Yani flüt çalıyorlardı çocuklar. Flüt zorunluydu.
Evet, zorunluydu.
Hemen hemen çoğu öğrenci çalardı yani değeriyle. Hatta öyle ki ben yazdırdım işte notaları, şarkının notalarını. İşte bakın ilk iki ölçüye derdim. Kim çalacak? Daha böyle yani 20 saniye, 25 saniye geçmeden herkes parmak kaldırdı. Çalardı yani. Çok iyiydi. Ondan sonra 98'de Selda öğretmen gelmişti.
Evet, Selda Yıldız rehber öğretmen.
Öyle, evet. Öyle olmuyordu. Dedik kitabı kendimiz yazalım bari. Yani normal gözlü yazıyı kitap haline biz getirelim. Normal müfredat kitabını, ortaokul kitabını Selda öğretmenle bir 3-3,5 aylık bir süre içinde yazdık.
Nasıl yazdınız? Yani yazdık dediğiniz?
Yani ben şimdi tabii ilk yazdığımız kitapta şey olmadı pek, betimleme yapmadık. O zaman pek o betimleme olayı da yoktu. Normal yani kitapta resim haricinde olan her şeyi yazdık. Yazısını da yazdık, notalarını da yazdık.
Yani
Anlatılmak istenen her şeyi yazdık. Tabii kitap normal kitap.
Selda Hoca neye geçirdi onu? Bilgisayara mı geçirdi? Nasıl yazdık? Yazdık diyorsunuz ya.
Selda öğretmen kabartma olarak yaz. Bizim matbaamız vardı biliyorsun eski tarafta, eski binada.
Ha, evet.
Orada yine müzikten anlayan Şerafettin Hoca rahmetli oldu, Muharrem Hoca vardı rahmetli oldu, hep bunlar.
Evet, rahmetli oldu. Evet.
Biz kabartma olarak yazardık. Onlar baskıda kabartmaya geçirirlerdi. Kitap haline getirirlerdi onu.
Hımm.
Çinko levhalar falan vardı. Tabii o çinko bir de ayrıca tabii onlar çinko levhaları da işleniyor, şey yapıyor falan. Zor işti tabii. Ama yaptık. Ondan sonra bir yine kılavuz, müzik kılavuzu yapmıştık.
Hatırlıyorum, onu da hatırlıyorum.
Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Ondan sonra şu 10-15 sene öncesinde de artık betimlemeli yazdık en son kitabı. Ondan sonra da zaten bir daha kitap falan da çıkmadı, öyle kaldı. Yani çocuklar şimdi ne kitapları var, müzik kitapları falan yani.
Yani 88'e geri mi dönüldü?
Aynen 88'e geri dönüldü.
<chuckles> Ne diyelim hocam. Peki, <chuckles> 88'e biz de geri dönelim.
Hı.
Şimdi, <chuckles>
Dönelim. <chuckles>
<chuckles> okula atandınız, görme engellilerle ders yapmaya başladınız, yöntemlere alışmaya çalışıyorsunuz.
Hı. Evet. Hı hı.
Hiç tayin istemek geldi mi aklınıza?
Evet. Daha ilk geldiğim gün ikinci günü iptal ettirmek için gittim. Meclise gittim. <chuckles>
<laughs> Meclise.
Meclise gittim. Bir tanıdığımız bir milletvekili vardı. Saygın bir milletvekili. Soyadı da saygındı zaten.
<laughs> Google'dan arayıp bakalım kimmiş.
<chuckles> Evet. Onun yanına gitmiştim. O da bana sitemkar bir laf edince, hep işiniz düşünce geliyorsunuz deyince, başka zaman hatırlamıyorsunuz, işiniz düşüyor, o yüzden geliyorsunuz deyince bana hadi gel dedi.
E, o da onlar da öyle yapmıyor mu ya hocam? Seçim zamanı onlar da işi düşünce gelmiyor mu bizim yanımıza?
Nasıl? Ya aynen aynen işte diyemiyorsun tabii, öyle bir şey diyemiyorsun.
<chuckles> <chuckles>
Yarın gel halledelim dedi. Ben de o lafı yediremedim kendime. Gitmedim.
Vallahi iyi ki gitmemişsiniz diye.
<chuckles> Evet.
O zaman o vekile de selamlarımızı iletelim. <laughs>
<laughs>
Şunu sorayım, seçmeli ders dediniz ya, ben 96'da başladım okula.
Hı hı.
İşte, İş sanat diye de bir ders vardı. Toplamda 6 saat biz seçmeli ders alıyorduk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir de, işte, 1 saat de müzik oluyordu. Toplam 7 saate kadar çıkabiliyorduk.
Evet. Hı hı.
88'de seçmeli derslerle beraber kaç saat bir öğrenci ders alabiliyordu?
Emre o zaman sanat okuluydu okulun ismi.
Akşam sanat okuluydu.
Akşam sanat ortaokuluydu.
Evet.
11-12 saat müzik dersi vardı. Yani 6 saat seçmeli vardı. 5 saat yine ona benzer bir ders vardı. Sanat dersiydi o da. Ve artı bir de müzik dersi 12 saat. 40 saat toplam ders vardı. 12 saati müzik saatiydi.
Evet.
Yani seçmeli. Yani tabii müziği seçenler işte seçtiklerimiz müzik dersine geliyordu.
Makrome, sanat,
İşte diğerleri makromeye gidiyor. Evet.
modelaj falan gibi, marangozluk gibi falan dersler.
Modelaj, evet, evet. Tabii tabii. Vardı tabii. Ondan sonra son senelerinde de santral vardı. Santral öğrenmeye gidiyorlardı. Değişmeli olarak. Sen gördün mü santral?
Santral yok, biz görmedik.
Görmemiştin, evet.
Yok, biz görmedik. Sadece 1 saat daktilo derslerimiz oluyordu. O sayede F klavye öğrenmiştik biz. O da seçmeli gibi değildi yani.
Hmm.
O da bir müfredatın bir parçası gibiydi. O sayede F klavyeyi de bilgisayardan önce daktiloda öğrendik diye biliyorum yani. Ya da eş zamanlı da olabilir. Onu çok şu anda çıkaramadım.
Evet.
Peki Evet.
Seçmeli ve iş sanat dersiydi. Evet, öyleydi.
Evet. İş sanat diye hatırlıyorum ya da evet.
İş sanat, evet iş sanat, seçmeli ve iş sanattı. Emre düşünsene, bir öğrenciyi aldık mı her iki derste de 11 saat çocuk alet öğrenmeye geliyordu.
Müzisyen olursun yani yeteneğin olduktan sonra.
Tabii canım, tabii. Yani öyle oluyordu. Yani en az bir alet, iki alet öğretiyordu, öğreniyordu yani hepsi hemen hemen.
Evet, profesyonel öğrenirsin yani.
Tabii.
Tabii.
Biz 6 saat aldık. İlk geldiğinizde 12 saatmiş. Sonra siz emekli olduğunuzda var mıydı seçmeli ders?
Yoktu maalesef. Son 6-7 sene falan hemen hemen hiç seçmeli dersi yoktu. Şöyle aslında seçmeli dersi vardı da müzik dersi koymadık oraya. Eskiden sadece görme engelliler okuluyken ondan sonra farklı bölümler oldu biliyorsun okulda.
İkinci engeli olanlar da gelmeye başladı.
Evet, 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 evet.
İş okulu da vardı değil mi orada?
İş okulu oldu, meslek okulu oldu. Onlardan alıyorduk. Akademik sınıflara giremiyordum.
Öyle emekli oldunuz yani.
Evet, son 6-7 sene hemen hemen öyle oldu.
Akademik sınıflara kim giriyordu?
Onlara müzik dersi olmuyordu. Farklı matematiktir, fendir, işte İngilizce, o tür dersler.
Evet. Seçmeliler açısından söylüyorsunuz değil mi bunu?
Evet, evet seçmelilerden. Yoksa o normal bir saatlik ders o mecbur var yani.
Peki hocam, şimdi Maraş'taydınız, oradan Ankara'daki Körler Okulu'na geldiniz.
Hı, evet.
Ankara'ya gelmeyip de İzmir'deki işte ne bileyim yani Atatürk Ortaokulu'na atanmış olsaydınız, orada işte herkes flüt çalacaktı falan filan.
Hı, hı,
Ortalama bir devlet okulunda öğretmenlik yaptığınızda bir doyuma ulaşırdınız bir müzik öğretmeni olarak ama Körler Okulu'nda haftada 12 saat ders verdiğiniz, enstrüman dersi verdiğiniz, korolar çıkardığınız bence çok nitelikli bir grup vardı ki bizim zamanımızda bile vardı o.
evet.
Belki bizden önce daha mı iyiydi onu bilmiyorum ama ben işte 2000'de falan girdiysem sizin koroya, 2000'de 2001'de falan girdim. İşte 2004'e kadar korodaydım ve 4 sesli korolar yaptık beraber.
Hı, evet.
İşte o şeydeki Mefşura Salonu'ndaki korolar şenliklerinde konserler verdik.
Hı hı,
Mithat Enişte'deki Körler Okulu'yla beraber çalıştığımız zamanlar da oluyordu.
evet.
Bir müzik öğretmeni olarak o okuldaki deneyiminizi, doyumunuzu biraz bize anlatır mısınız? Hatta aşamalandırarak anlatsanız. 90'larda böyle oldu, sonra emekli olacağıma yakında böyle oldu gibi parçalara bölseniz nasıl anlatırsınız?
Evet. Tamam, bölelim. Şimdi ilk geldiğim zaman bana dediler ki sen sanat müziği dersine şeye gireceksin. Sanat müziği çalıştıracaksın. Sanat müziği korosu oluşturacaksın. Halk müziğini yine rahmetli Rıdvan hocamız vardı. O veriyordu. Türk halk müziği korosunu o çıkarıyordu. Bana da dediler sen sanat müziği korosu çıkaracaksın. Tamam. İşte biz sanat müziği korosu çıkardık. Tabii marş korosu zaten o mecbur müzik öğretmenin görevi. Onu zaten yapıyoruz belli günlerde falan. O zamanlar dışarıda o kadar çok konserlerimiz oluyordu ki okullarda. Özel okulların mesela davetine giderdik hep. Özel okullar davet ederlerdi. İşte onların da kuruluş yılları olurdu. O kuruluş yıllarında bahar aylarında çok olurdu bu bilhassa. Hep oraya konser vermeye giderdik. Ondan sonra Rıdvan Hoca da ayrıldıktan sonra halk müziği de bana kalmıştı. Hem halk müziği hem sanat müziği yaptık işte. 98'den itibaren de bu sefer Ankara ili ve ilçelerinde Milli Eğitim Müdürlükleri çok sesli koro şenlikleri adı altında yarışmalar böyle düzenliyordu. Onlara katılıyorduk. Onlara katılmaya başladık. Önce iki sesli şarkılarla, sonra üç sesli şarkılar, hatta o dördü yaptık.
4'te yaptık.
Bir dakika ona geliyorum. Sen dedin ya sırayla git diye.
<laughs> Acele etme diyorsun, tamam.
<laughs> Evet. O ilçe şenliklerine üç sesli şarkılarla katılıyorduk. Bir arkadaş, yine bir müzik öğretmeni arkadaş dedi ya hocam sen neden şeye katılmıyorsun? Polifonik korolara. Oradaki şenliklere de katıl. Ya dedim hani oraya üç sesli parçalarla falan. Ya biz dedi iki seslerle katıl. Bak sen dedi her zaman en iyi senin okulun zaten. Biz bile katılıyoruz dedi iki sesli parçalarla. Siz de katılın falan. İyi dedim. 99-2000 yılıydı herhalde. 2000 yılıydı. Ya 99 ya 2000 yılı. Oradaki koro şenliklerine de katıldık. O biliyorsun polifonik korolar Türkiye'nin bütün illerinden, ilçelerinden, profesyonel müzik koroları dahil. Yani üniversitelerin müzik bölümlerinin koroları, yurt dışından, Türkiye devletlerden falan korolar geliyor.
Evet, evet.
Koro şenliği çekiyor.
En prestijli programlardan birisi. Hâlâ var yani. Bu sene de oldu yeni.
Halen var, halen. Evet, şimdi bak onun sonlandırma şeklimizi de anlatayım sana. Sen de o zaman koroda mıydın herhalde 2002'de?
Tabii, oradaydım, evet.
Neyse ilk sene öyle üç sesli parçalarla katıldık. İkinci sene 2001 yılıydı. Dört sesli parçalardan da 3-4 tane böyle seslendirmiştik. Tabii katılıyoruz ama özendirme ödülleri vardı. Şenliğin sonunda en iyi 10 tane koroya özendirme ödülü veriyorlardı, 10 tane. İşte oraya sponsorlukta bulunan şeyler. Biliyorsun o ana sponsoru da Sevda Canap Ant Vakfı. Onun adına düzenleniyor zaten o polifonik korolar.
Evet. Evet.
2002 yılında işte sen var mıydın o koroda Emre?
Vardım, 2002'de vardım, evet.
Vardın değil mi? Hatırlıyorsun o şeye katıldığımızı 2002'de.
Evet, hatırlıyorum.
Hep dört sesli şarkılardı.
Tabii, az çalışmadık yani.
Evet, evet. Ve dört sesliye geçişimiz de o kadar zor olmuştu. Onu da hatırlarsın.
Tabii.
Bir Ayşem türküsü vardı. Onunla 2 ay, 3 ay yapamadınız.
<laughs>
En sonunda son artık dedim ki bir daha artık bunu yapamazsanız dört sesliyi unutacağız. Son denemede yaptınız. Ondan sonra da yapış o yapış. Her gün bir dört sesli parça öğreniyorduk neredeyse.
Hocam yabancı İngilizce şeyler falan söyledik biz yani.
İngiliz, evet, tabii tabii tabii.
Hâlâ da ezberimde o dönem öğrendiklerimiz.
Ezberini tabii tabii ama çok çalışıyorduk Emre. Hatırla akşamları bile geliyorduk. Değil mi?
Tabii, tabii.
<chuckles> O 2002 yılındaki o katıldığımızda o polifonik korolara ödül töreni oldu. Gittik işte 10 tane ödül veriliyor ya. 9 tane verildi ama o sene umutluyuz bayağı. Yani bekliyorum muhakkak bir ödül. Ama 9 taneden çıktı. Son bir Sevda Canap Ant Vakfı ödülü kaldı. Dedik herhalde bu sene de olmadı. En son bizim okulu söylediler. Sevda Canap Ant Vakfı ödülünü. Yani en büyük ödül düşün. Ve onu 2002 yılında aldık. Ondan sonra da zaten birçok çocuk da mezun oldu o sene.
Evet, evet. Yani
Hatırlıyorsun o şeyler falan vardı hep. Muratlar, Ahmet.
Evet, evet. Yani altın sezondu belki o sene.
Bayağı 14. Hı. Evet. Bir daha da katılmadık zaten <laughs> şey.
<laughs>
<laughs> Ödülü aldık, bir daha katılmadım hiç.
Zirvede bırakmışız.
Evet, zirvede bıraktık öyle. Ondan sonra zamanla işte dediğin gibi ders sayıları düştü. Öğrenci kalitesi de düştü. Tabii bu çok fazla bölümün açılmasından da kaynaklandı. Bir de bu kaynaştırma eğitimi çıktı ya asıl. Birçok çocuk kaynaştırmaya gider oldu. Müzik derslerinin de sayısı azaldı. En sonunda düşe düşe 2 saat seçmeliye kadar düştü. Son zamanlarda da zaten dediğim gibi ama bizim için koro olayları her zaman güzel oldu. Yani en kötü döneminde bile, yani en son ayrıldığım tarihe kadar bile korolarımız hep iyi oldu.
Çok. Eldeki malzemeye göre.
Yani çünkü çocuklar çok yani severek geliyorlar. Hepiniz öyle. Siz de, sizden öncekiler de, sizden sonrakiler de. Yani koro çalışmaları olduğu zaman severek geliyorlardı, katılıyorlardı.
Hocam o bir de şeydi ya, biz koroya katılmak bir statüydü ya. Herkes katılamazdı o.
Evet.
<laughs> İşin o boyutu da vardı şimdi yani.
<laughs>
Biz Sabri Hoca'nın korosundaydık yani.
Evet, evet, evet,
Bir işte spor, sonlara doğru spor müsabakaları popüler oluyordu. İşte Gökhan Hocaların, sonra Hüseyin Hocalar geldi.
evet,
Spor bir yıldızlaştı. Bir de müzik yani. O ikisinden birinde olmak okulda bir şeydi, havaydı yani.
evet, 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 doğru diyorsun.
<chuckles>
Hele bir de mesela sen de çaldın, sen de
Evet, piyano çaldım ben de.
piyano çalıyordun sen de.
İşte ilk utla başladım.
Evet.
Hatta biraz da şey yaptım. Ya ben ut falan istemiyorum dedim ya. Onu da çok iyi hatırlıyorum.
<chuckles>
<laughs> Şimdi Kemal hocamız da, Kemal Hacıoğlu'yla selamlar ona da.
Hı. <chuckles> Hı.
Mandolinle başlamıştık onunla. Mandolinle org falan çalıyorduk. Sonra işte siz de gelince ut verdiniz elime.
Hı.
Ya arkadaş ben utu daha ilk defa gördüm o zaten.
<chuckles>
11 yaşında bir çocuğa ut mu verilir dedim ya falan. Ama sonra ben
Senden büyük o da. <chuckles> Evet,
öyleydi yani. <laughs> Bir de ağır ağır şarkılar, sanat müziği falan filan.
evet, evet.
Yani ona biraz adapte olmak zor geldi bana ama udu da o zamanlar öğrenmiştik.
Biliyorum. Evet, evet.
Ama piyanoda geliştirmiştim kendimi ama işte sonra devam edemedik.
Evet.
Peki şunu sorayım hocam.
Hı.
Ben devam edemedim müzikte ama öğrencilerinizden müziğe devam edip kariyer elde eden, müzikte yükselen, müzikten para kazananlar çok oldu mu? Yani şu da var. Mesela siz yine Atatürk Ortaokulu'ndan gidelim. Orada olsaydınız, oradan mezun ettiğiniz öğrencilerden mi daha fazla kişi müzikten para kazanırdı acaba?
Hı hı.
Yoksa bu okuldan gerçekten sizden aldığı, sizin döneminizden mezun olduktan sonra kendisini de geliştirerek müzikte ilerleyenler daha mı fazla?
Ya tabii ki şimdi ya normal okulda çocuklar, gören çocuklardan bahsediyorum. Yani hem hobi olarak yapıyorlar. Ailenin de eğer katkısı varsa o çocuk gidiyor işte bir alet öğreniyor, o kadar. Yani hobi olarak yapıyor.
Evet.
Yani bunu meslek olarak sürdüren çok nadirdir. Çok üstün bir yeteneği olacak. Belki onlar çıkıyordu veya arkasından elinden tutacak birileri. Ama bizim okul öyle değil.
Evet.
Bizim çocukların zaten seslere karşı duyarlılığı haddinden fazla. Bir de önlerindeki hayatta yapabilecekleri meslekler sınırlı. Buna da ilgisi var, yeteneği var. Bir de o eğitimi de alıyordu ve o şekilde ekmeğini bu müzikten kazanan, müzik öğretmeni olan bilhassa dolu öğrencimiz oldu. Dolu.
Sizden sonra Tolga geldi oraya, değil mi? Sizin öğrenciniz.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Tolga.
Tolga, evet.
Evet.
Yani Tolga'sı, Onur'u, Melike'si dolu.
Evet.
Bilge.
Hatta ben de ona devretmiştim galiba piyanoyu.
Hı.
Devir teslimi öyle yapmıştık galiba.
Öyle miydi?
Ben yani öyle ya Bilge'ydi diye hatırlıyorum ama çok da emin de olamadım yani.
Bilge mi devralmıştı?
Ben Esma'dan almıştım.
Sen Esma'dan almıştın.
<chuckles> Esma'dan almıştım.
İşte Esma 2002'de mezun oldu onlar.
Esma Gökalp'ten. Evet.
Doğru. 2002'de onlar mezun oldu.
Ondan sonra bana geçti. Ben de sanki Bilge'ye devrettim diye aklımda kalmış. Bilmiyorum, İzliyorsa yazsın yani.
<laughs> Evet.
<chuckles> Yorumlar bölümüne. <chuckles> İzleyebilir belki.
Evet.
Hocam tamam, müzik derslerine girdiniz ama sizi müzik derslerine girmeyenler ya da işte yeteneği müzik olmayanlar bile bilirlerdi.
Hı hı.
Herkesle iletişiminiz vardı, tanırlardı. Seveniniz de çoktu. Sizin böyle anı olarak aklınızda yer etmiş, anlatmak, paylaşmak istediğiniz şeyler de olabilir. Yani ders harici veya ders dahili de olabilir. Bize o günlere dair neler anlatmak istersiniz?
Ya şimdi o kadar çok anı var ki. <laughs>
Kesin öyledir. 33 yıldan bahsediyoruz ama.
Evet, anılar çok. Bir anıyı anlatayım. Geçen gün de birisine anlatmıştım o anıyı da yine anlatayım. Gökhan öğretmenle ilgili bu. <laughs>
<chuckles> Gökhan İnce.
O da tabii hepiniz biliyorsunuz. Golbol'ün Türkiye görme engellilerdeki hamisi yani.
Türkiye'ye
Abisi, atası, ne diyeyim artık, ne dersen de.
Öyle. Golbol eşittir Gökhan İnce.
Evet, evet.
Öyleydi yani.
Gökhan Hoca tabii genç o zamanlar. Bu bahsettiğim seneler 90'lı seneler. Atatürk'ün Ankara'ya gelişi miydi 27 Aralık?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Her sene bir şey oluyor böyle. Dikmen sırtlarından başlıyor, valiliğe kadar olan bir koşu var. 10-11 kilometrelik bir maraton, yarım maraton koşusu var.
Valilik Ulus'taydı değil mi o zamanlar?
Evet, evet. Vali, Ulus'ta bitiyor.
<chuckles>
Orada bitiyor, yarış başlıyor.
Evet.
Neyse Gökhan öğretmen işte bir de para ödülü falan da var böyle. İşte Gökhan Hoca da çok iddialı.
<chuckles>
Her gün koşuyor ama Gökhan Hoca kilometrelerce her gün 15-20 kilometre, 30 kilometre yol koşuyor falan. Çok iddialı. Birinci olursam şunu yapacağız, ikinci <laughs> olursam, üçüncü olursam neyse tamam dedik. Ben de yanında gittim Gökhan öğretmenin, onun antrenörü gibi böyle. İşte çantasını taşıyoruz daha doğrusu Gökhan öğretmenin.
<chuckles>
Neyse onları bıraktık orada, başlayacak onlar. Biz de belediye arabasıyla tekrar Ulus'a geldik. Sporcuları karşılayacağız ya. Neyse aradan yarım saat falan geçti, 45 dakika geçti. Artık dediler gözüktü oyuncular, koşucular geliyorlar. Vallahi hemen gittim ben öne, bekliyorum şimdi şeyi, Gökhan Hoca'yı. Birinci geldi, Gökhan Hoca yok.
Eyvah.
İkinci geldi, Gökhan Hoca yok. Üç yok. Ha şimdi gelir 4, 5, 10. Tören oldu, tören bitti. Hava karardı, kimse kalmadı.
<laughs> Gökhan Hoca nerede?
<laughs> Gökhan Hoca yok daha piyasada.
Saat 4.30-5 gibi başlamıştı. Saat 8 oldu. Otobüs şoförü onu bekliyor. Bırakamıyor da. Ya diyorum ki beyefendi siz bırakın gidin hani. Olmaz diyor, gel onu beklemek zorundayım. Adam söyleniyor tabii bir de. <laughs>
<chuckles>
Ya Gökhan 8.30'da falan geldi. <laughs>
Niye gecikmiş o kadar?
Şöyle bir anı da var. Yolda bizim Cengiz abinle Yücel abin okulun arabasıyla görüyorlar onu.
<chuckles>
Daha yarış başlar başlamaz bu yürüyerek geliyor. Gel diyorlar, arabaya bin, seni atalım hemen oraya. <laughs>
<laughs> Niye öyle olmuş peki hocam?
Ayağım sakatlandı diyor. Bilmiyorum yani bir kramp girmiş ayağına falan.
Hımm.
Ama bizim de tabii hayallerimiz suya düştü. Biz de o ödülün hayaliyle. <laughs>
Islatacaktınız.
Evet.
<laughs>
Gökhan Hoca'nın, ondan sonra yine Gökhan Hoca'nın anısı çok ya. Şimdi hani eskiden kurban gelirdi, hatırlarsın okula.
Evet, evet.
Kurban gelir, hani kurban defterine yazılır ya, bugün 3 kurban geldi, bugün 5 kurban geldi falan. Gelmedi mi de yazmazsın. Gökhan Hoca yazmış her şeyi, nöbette işte bir vukuat yoktur, şudur şudur. Bugün hiç kurban gelmemiştir. <laughs>
<laughs> <laughs> <chuckles> Vukuat bu bence. <chuckles> Bu kurban gelmemesi bir vukuat. <chuckles>
<laughs> Yine hani sabahları ekmek gelirdi ya fırından, yatılıyken o zaman.
Yatılı öğrenciler için.
İşte geliyor, adam geliyor 200 ekmek bırakıyor. Her gün 200 ekmek bırakıyor. Geliyor bırakıyor işte. Bakıyor kaç ekmek bıraktın diyor adama. Diyor 200 ekmek. Ya diyor kim yiyecek diyor 200 ekmeği diyor ya. Sen diyor 190 tane bırak diyor, öğrenci az diyor. <laughs> 10 tane. Ya adam diyor hocam 10 tane fark var diyor ya.
<laughs>
Kalsın yok diyor, al diyor 10 tanesini. <laughs> Yani bizim Gökhan Hoca böyle şeyler de var ya. Karadenizli tabii ne de olsa.
E, tabii.
<laughs>
<laughs> Peki hocam, biz bu programı Öğretmenler Günü vesilesiyle yayınlıyoruz.
Hı hı.
Sizi de kendi öğretmenim olan bir kişi olarak ve birçok kişinin de sevdiği bir kişi olduğunuzu bildiğim için sizi davet etmek istedim. Siz de geldiniz tekrardan. Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet.
Ne söylemek istersiniz öğrencilerinize, öğretmenlerinize, meslektaşlarınıza, arkadaşlarınıza programın sonuna doğru gelirken?
Ben teşekkür ederim. Evet. Öncelikle tüm öğretmen arkadaşlarımın ve Türkiye'deki tüm öğretmenlerin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü şimdiden kutlayayım. Öğrencilerimizle ilgili öğretmenlerine birincisi sevgi ve saygıda kesinlikle kusur etmesinler. Derslerini, verilen ödevlerini yapsınlar. Kendilerine, ailelerine, vatana hayırlı bir fert olarak yetişsinler inşallah.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Belki bundan sonra yine ara ara sizin anılarınızı <laughs> konuştuğumuz programlar da yaparız.
<laughs>
İlk fırsatta da yüz yüze gelelim tekrardan, özledik.
Olur inşallah. Olur.
Bu sene böyle Öğretmenler Günü'nü Göreneller Görme Engelliler Okulu'nda 33 sene müzik öğretmenliği yapmış, benim de öğretmenliğimi yapmış, müziğe beni sevdirmiş diyelim, yeteneğimizi fark etmiş bir kişi olan Sabri Altınkaya ile kutladık Öğretmenler Günü'müzü. Herkesin, öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlayalım ve başka bir programda görüşene kadar diyelim. Hoşça kalın.